Özellikle Doğu Akdeniz'de görülen Akdeniz meyve sineği önlem alınmazsa tarım ürünlerinin tamamında kayba neden olabiliyor.
Özellikle turunçgiller başta olmak üzere tüm tatlı olan meyvelerde önemli bir zararlıdır. Dış karantinaya tabi olup ihracatta da sıfır toleransı olan bir zararlı.
Tarım ve Orman Bakanlığı ile üreticiler bu tehlikeli zararlıya karşı mücadeleyi birlikte sürdürüyor. Zararlıya karşı ortak çalışmalarla ilaçlama yapılıyor, özel tuzaklar kuruluyor. Adana, Mersin, Hatay ve Osmaniye'de il müdürlüklerince üreticiler için bilinçlendirme faaliyetleri gerçekleştiriliyor.
İlimizde özellikle 15 ilçemizin tamamında 19 noktada 39 personelle bunun takibini yapıyoruz. Monitör tuzaklarımız var. Oralardan arkadaşlarımız her hafta meyve sineğinde, Akdeniz meyve sineği görülen sayıları bize bildiriyorlar. Biz de bakanlığa bildiriyoruz. Eğer yoğunlaşma varsa oralarda ilaçlama yapıyoruz. Yoğunlaşma yoksa onların takibine devam ediyoruz.
Hatay İl Tarım ve Orman Müdürü Ergün Çolakoğlu, Akdeniz meyve sineğine karşı bakanlığın eylem planı hazırladığını ve mücadelenin etkin bir şekilde süreceğini belirtti.
2018 yıllarında yoğunluğu vardı ama 2019 yılında bu eylem planı çerçevesi çizildikten sonra şu an bizim tuzaklarımızda görülen sinekler çok çok azaldı. Bazen ilaçlı mücadelesini yapıyoruz, bazen de ilaçlı mücadeleye gerek olmadan bunu bertaraf edebiliyoruz.
Akdeniz meyve sineği ağırlıklı olarak narenciyeye zarar verse de kayısı, şeftali, nektarin, yeni dünya, erik gibi diğer ürünlerde de etkili oluyor. Mücadele sonucundaysa üretici ürünlerini rahatlıkla ihraç edebiliyor.